Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi. Sabahlara yakın sessiz gelişlerin, hırsız gibi kararsız, kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe. Kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyor.